Evet, merhaba arkadaşlar. Aracımız bitti sayılır. Ufak tefeklere kaldı. Bir ön tamponlar falan saymıştım daha önceki videolarımızda. Şimdi aracın yürür olduğunu göstermek için çekiyorum videoyu. Aracımızı bir yıkattık geldik. Bir tozdan çamurdan ayırdık. Hala arkada sular kalmış gerçi. Şimdi arkadaşlar aracımız tamamen bitmese bile kullanılacak konuma geldi. Döşemelerimiz falan temizlendi. Ama lekeler var ama hala var. Şöyle. Tavan lambasını taktım. El kolçaklarımız var. Onlar geliyor yolda. Güneşliğimizin bir tanesini taktım. Şöyle. Döşeme oradan sarktı arkadaşlar. Bu benim hatam. Döşemeyi ben takmadan önce yıkamaya çalıştım. Yıkamaya çalıştığım için oradan süngerleri ayrıldı. Ayrıldığı için döşemesi sarkmaya başladı arkadaşlar. O yüzden böyle birazcık çatallanmalar meydana geldi. Döşemeyi bir ihtimal kalktığı için şu dış düzeyini değiştirme ihtimalim var. Bir de şu plastik kasamlar temizlenme ihtiyacı var. Kafalıklarımız duruyor evde. Şu döşeme falan öndekiyle farklı biliyorsunuz. Ön tarafı temizledim. Burayı fazla uğraşamadım. Oraya da çıkartmayı düşünüyorum. Sökmeden olmuyor arkadaşlar. Sökmem lazım illaki. Bu üç kapı, şu kapıyla şu kapı temizlenecek. Bunların ikisi bir nebze temizlendi. Sonra orta gri kapı kısım var. Onu değiştirdim ben. Klima paneli değişti. Üst kısım havalandırma menfezi değişti arkadaşlar. Direksiyonu değiştirdim bu arada. Direksiyon üst kısmı yanıktı biliyorsunuz. Bir airbag kaldı. Airbag kapağını arıyorum şu an. Kapağını bulamadım. Silecek kollarının siparişini çektim. Gelecek onlar da. Bir şu vites koluyla şu alt tablası kaldı. Onları da kaplama yönüne düşünüyorum. Teybimizi bir müddet daha böyle kullanacağım arkadaşlar. Aldım. Bir üst kasan çıktığı için değiştiremedim. Dar geldi. Şu kısım dar geldiği için takamadım üzerine. Ayakları da tersmiş onun. Normalde bu düz duruyor. Onunki böyle yan duruyor. Ondan yerine oturtamadık. Sonra plastik aksamların hepsini tamamladık. Neyse ben sürüşe geçelim. Sürüşüne bakalım nasıl. Şimdi marş yapıyoruz arkadaşlar. Aracımız çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir dönelim gelelim. Nasıl yürüdüğünü görelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arabamız çalışıyor, yürüyor. Bir de şöyle içeriden göstereyim size. <laughs> Emniyet kemeri. Emniyet kemerini takmamışız. Ötüyor. Her şeyi ayarladım tabii arkadaşlar. Burada emniyet kemeri ikazı falan var. Onlardan dolayı ötüyor. Şöyle park D konumunu alıyoruz. Burada araç kullanmayı öğrenenler çok. O yüzden biraz dikkat etmek zorundayız. Torpidonun içinde bazı eşyalar var arkadaşlar. Onlardan dolayı biraz ses geliyor. Ama onun haricinde yol bozuk olduğu halde takur tukur langur lungur falan sesler yok. Hızlanması, vites geçişleri falan gayet güzel arabanın. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arıza lambası lambda sensörünün birincisi arızalı olduğu için, yani üzerinde yok. Eski var, üzerinde kablosu yok. Yanık olduğu için onu taktım. Bunlar da özel bir seri çıkmış herhalde. Onlardan dolayı tam bulamıyorum. Bulursam takacağım, bulamazsam böyle idare edeceğiz. Başka bir arızası yok araçta. Direksiyon lambaları falan hepsi yerine. Şu ünlem işareti falan ondan dolayı yanıyor. Normalde şöyle bir şey olması lazım. Komple doğru gösteriyor. Ayarladım her şeyi. 6.3 litre falan yakıyor kilometrede. Şu anki benzinle 137 kilometre gider yapıyor. Normalde 23 kilometre falan. Şimdilik normal basmadığımız halde bu süre alıyor büyük ihtimal. 47 saniyede laptam, yani 100 kilometre falan yapıyor. 47 saniyede basmadığımız için böyle oluyor. Sonra arkadaşlar kesici 6500 civarında, 7000 civarına giriyor. Hatta göstereyim. Güzel giriyor. Teybimiz falan çalışıyor arkadaşlar. Bence yeterli bir ses sistemi var arkadaşlar aracın. Tisler, altta mitler var. Arka şekilde sadece mitler var. 2, 4, 6 hoparlör olması lazım araçta. Teybimiz falan çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok teybin. Buradan müzik değiştiriyoruz. Şunu bir kere yapalım. Bence yeterli arkadaşlar. Biliyorsunuz bu klimanın iç havalandırma, bu ön cam, buğu çözme. Şunu kapatalım. Buradan dual klima olduğu için arkadaşlar çift olarak ayarlıyorsunuz. Klimamızı kapatalım. Şunu düşürelim.
Şu arka cam. Rezistans için. Bu modlar arkadaşlar, şurada şöyle göstereyim. Yüzey aşağı yukarıya. Yukarı aşağı sadece suyasa. Aşağı ve karşıya. Aşağı dedim yani ayak kısmı ve yukarısı. Burada alarm düğmesi var arkadaşlar. Security, güvenlik alarmı. Anahtar çıkardığınız zaman buradan direkt şey yapıyor. Sinyal veriyor. İm olduğu için. Burada airbag kapalı ve emniyet kemeri işaretleri var. Ben bunu değiştirmiştim arkadaşlar. Eskisini göstereyim eve gidince. Şuraya bir damla vardı. Damla şuraları falan eritmiş birazcık. Ondan dolayı değiştirdim. Şunlar değişti. Komple. Torpido kapağımız falan değişti. İçini yeni taktım bunları arkadaşlar. Şuralar falan hep tertemiz. Şöyle ışığımızı yakalım gösterelim. Şöyle komple tertemizlendi burası. Aşağıda minimum eşyalarım var arkadaşlar. Şu araç kitapçıkları. Şurada bir tane yedek dörtlü düğmem var. Yedek olsun diye aldım ben bunu. Şurada teybin orijinal kendi şeyi var. USB kablosu. Teypten geliyor bu. Orijinalinde biliyorsunuz burada. Kendi AUX ve USB girişleri burada. Teybimiz bu araca özel Avgo marka olduğu için sonradan USB kablosu takılıyor bunlara. Bluetooth falan aparatı içinde var. Kendi ayrıca Bluetooth aparatı var aracın içinde. Sonra ben bu şeyi değiştirdim arkadaşlar. Burada bir erik vardı. Şu yanlarda berbat durumdaydı. Hatta altından belli şuradan. Şunlar direkt damlamıştı aşağı doğru. Şuralara falan gelmişti. Bu tarafı falan değiştirdim, temizledim komple. Şu çakmaklı kısmı falan değişti. Bu temizlendi arkadaşlar. Bir kaldı işte deşemelerin temizliği. Tavan. Şurada lekeler falan var, hatta şöyle görünüyor. Onları temizleyeceğiz. Şunu aldım. Ama tırnağın biri kırık olduğu için tam oturtamadım buraya arkadaşlar. Ondan kaldı o da. Şunlar geliyor yolda. Siparişini geçtik. Dediğim gibi başka bir şey kalmadı. Bir aracın temizliği var. Detaylı temizliğe girmesi lazım. Şunlar falan bayağı temizlenmesi lazım. Şunlar sürtme izleri falan var. Bunlar hep çıkma aldığım için ikisini biraz sıkıntılı. Neyse, direksiyonumuz geldi. Orijinal 2012 modelden söktüm ben bunu. Birazcık yanıklar var şurada hafiften. Yanık dediğimde soyulmalar var. Başka da bir sıkıntımız kalmadı. Ufak tefek incik boncuk. Başka bir sıkıntımız yok. Aracı toplama videolarını izlemediyseniz arkadaşlar onları izlemenizi tavsiye ederim. Şurada yukarıda bir kart olacak. Karta tıklayıp giderseniz sevinirim.